Bugün karşınızda kafa topu iki videosu çekiyorum.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Vallahi devam etmeliyim.
Düdük çaldı ve maç başladı.
Yani bana bir şey olursa, yani kaybedersem kaybedersem sinir krizi geçirebilirim.
Güzel bir kafa vuruşu. Buz top süper gücü geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi.
Çekiyorsun, ne arasın abisi?
Hakem bu duruma dur dedi.
E ben istiyorsun zaten.
Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma.
Tamam. Oha be. Haha, sonunda içine gol
Taraftarlar oynanan oyunda rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Durum bir bir.
attı.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Seni kaybetmeyeceğim.
Ayağının içiyle vurdu. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Allah'ım bu nasıl savunma? Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Mükemmel bir kafa golü. Havadan vuruş. İnanılmaz bir gol.
Aklı polisi geldi ya, neyse.
Nefis. Maçın bitmesine otuz. Maç şimdi üç iki. Süper güçler son saniye.
Oğlum kendi dokuz sendeki icabına geldi.
İşte bu kadar.
altı bin dokuz yüz yetmiş dört bölümünü silip tekrar gelmeye çalışsam ben.
Kafasıyla vurdu. Gol, gol, top filelerde. Rakibinin altından gol peşinde. Seyir zevki yüksek. Bu kez kafayla gol geldi.
Vay, çok iyi oynuyorum bebeğim.
Üstten gol peşinde. Gol. Top ağlarla buluştu.
Şöyle şöyle. Hop.
Mükemmel bir gol.
Niye?
Ve gol.
Şöyle.
Allah'ım gol. Güzel şut. Bu akıl dolu bir vuruş.
Adam sinirlendi. Sinirlen yavrum ya.
Golü engelledi.
Senin aslında.
Son saniyeler. Gol, gol, son saniye golü geldi.
Oha! Yok ya. Baba yüklüyor.
Ve son düdük.
Hayır.
Adam son saniyede sinirlendi, gol attı ya.
Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara
Ya sakladım ben onu, yükleyemem.
Baksana sen şöyle bir şey ya.
Fazla mı tablet?
Vallahi ben anlatamıyorum ya. Oyuna kaç tane çok iyi dersi bak. Dur hadi oluyor.
bakmalı.
Kısa kullan, kısa kullan. You can, you can, you can,
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Yokcan vurdu ve gol oldu. Aniden büyük kafa kullandı. İşte büyük kafa böyle kullanılır.
İnsandır, endan,
Sihirbaz topu kaybetti. Sürekli doksan.
Emman Berkayu sen.
Gol, gol, gol. Top, top direkten döndü. Üstten gol peşinde. Kafa vuruşu. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Fark açılıp mükemmel bir gol. Çekişme had safhada. Kafayla şut çıkardı. Top kocaman oldu.
Bu yak giysin kardeşim, bu yak giysin.
Direkt.
İstanbul, Enbaru gel.
Havadan vurdu. O nasıl bir şut?
Enbaru.
Gol! Kaleye baktı ve şut çıkar. Allah'ım gol! İyi vurursa gol olur. Artık kalan süper bir gol. Yerden sert vuruş. Direkten sektirdi. Tam doksana taktı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Mükemmel bir kafa golü. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Hop, hop.
Golü üstten arıyor. Çivi gibi çaktı.
Uyandı ya. Hop.
Direkt. Alta doğru vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. İyi vurdu. Top ağlarla buluştu. Her şeyi kurtarıyor.
Adamlar yedi ama şu anda.
Her şeyi. Son on saniye. Fileleri havalandırdı.
Oha ya. on bir dört.
Yerden bir şut.
Bir deyince kork.
Şansını kafayla denedi. Maçta son beş saniye. Son saniyede gol olabilirdi. Hakem son düdüğü çaldı.
Ya ya dur bana.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Ya ya bana. Adam ol abi. Tekrar başlıyoruz. Kestiğim yerlerde reklam girdiği için kesiyorum arkadaşlar. Olsam adamlar ne seçiyor.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Ya ben şunu Fenerbahçe olarak değiştirseydim ama o zamanlar Beşiktaşlıydım ya.
Kafa süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Oy. Kadın mı?
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Ya.
Maç bir sıfır.
Dur.
Ceza sahası gözden kayboldu.
Hı hı.
Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor.
Ne aldım kadar?
Direkten döndü.
Hop. Ya Ahmet.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bütün ya ya.
Gol, gol, gol. İyi vurursa gol olur.
Döveyim ha şimdi
Kafasıyla vurdu. Rakibini şaşırtarak ya topu doksana astı.
Ne yapayım? E ne yapayım?
Üstten gol peşinde.
Abi ben bu adamı gördüm mü?
O nasıl bir şut?
Ya Ahmet sus sus. Video çekiyorum bir sus ya.
Havadan vuruş. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Bütün herkesi böyle yapıyorsun ya.
Güzel şut.
Senin yüzünden.
Bir kafa ve gol.
Bana göre öyle.
Artık kalan son kırk beş saat. Fileleri havalandırdı.
Sana göre.
Her iki oyuncu da kazanmak istiyor.
Dünyada kaç kişi var? sekiz milyar. Bütün gördüğün herkes böyle gıcıklık yapıyorsun ya.
Rakibinin altından gol peşinde. Top kafa. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Amerika'ya ben Gıcıklık yapıyorsun. Gördüğün insanları bildiğin sen gıcıklık yapıyorsun.
Her şey henüz bitmedi. Şanssız direkt ve top ağlarda.
Şu anda bana ne yapıyorsun? Tövbe yarabbim ya.
Maçın son otuz saniyesi. Bunu da kurtardı. Top, top direkt. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Ya kendi kaleme gol attı.
Üstten gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Bu maç sürekli direği dövüyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Oradan golü var.
Ya ben bu rakibi biliyorum.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Arada sadece bir fark var.
Rakip.
Maç her an değişebilir. Kalesini gole kapadı.
Ya iyi.
Son saniyeler ve gol!
Evet evet.
Maçta son beş saniye.
Hayvan gibi. Hayvan gibi lan. Neyse beraber bitti.
Ve maç bitti.
Tamam beraber bitti.
Yenen çıkmadı ve iki oyuncu da birer puanı kaptı.
Beraber bitti. Bu bak ki bana nasıl şey yapıyor. Oo. Bunların hepsi şey ya. Bunların hepsi şey. Bilsem gün günden bir saat Bilsem gün ya
Oğlum.
Ne oldu lan? Şey bir yaptım, ne oldu? Yapayım sana ya. Gülsün kim lan?
Maç başlıyor.
Hep hızlı adamdan kastım.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Top ortası, ilk tercihi süper.
Ya geri zekalı.
Buz kale kullanıldı. Harika, bir anda kayboldu. Büyük kafa kullandı. Topu sektirerek zaman kazanıyor.
Top.
Bomba! Bakalım kimde patlayacak? Havadan vurdu.
Bir
Direkten döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkleri dövüyor. Sürekli doksanı görüyor. Panter kendi kalesine attı.
Bir sıfır.
Rakibinin süper güçlerini engelledi. Güçler tükendi. Şimdi yetenekleri gösterme zamanı. Sakin, mükemmel bir kafa golü. Yerden gol peşinde. Maçta kafa vuruşuyla gol geldi.
Adam, aa adam çok iyi ben şey koymuş.
Ayağının içiyle vurdu.
Ama bu ismi Gülsün ya.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Galiba sayı bir tane var.
Fair play nerede kaldı?
Ne vuruyorsun lan?
Top, durum üç bir.
Uy. Ha.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Ne uğraşacağımı ben biliyorum.
Kapanmayacak, kafayla attı. Gol, gol kafayla. Üstten gol peşinde. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Daha iyi vuruşlar. Gol!
Adam oldu mu lan Gülsün?
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bir Ve gol! İyi vurursa gol olur.
Değil ya.
Bu kez kafayla gol geldi.
Oo, oo.
İyi vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor. Maçın bitimine on saniye kaldı. Allah ne verdiyse savunuyor. O kadar kolay değil dedi.
Ya böyle bir iyice görmedim ha.
Maçta son anlar. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Bay bay.
Galip gelen